Ha. Baba. Ha, burası koskocaman bir çiftlik. Ben dolaşırken baktım. Toprağı da pek bereketli maşallah. Belli. Hani diyorum ki bir kısmını biz ekip dikelim. Fidanlık yapalım. Hem toprağın dilinden bizden daha iyi kim anlayacak? Bildiğimiz işi yaparız. Hem elimiz boş kalmaz böylece. Ha? Ne dersiniz?
Çok iyi düşündün Narin. Öyle değil Celil.
Ya hiç işiniz gücünüz yok mu ya Bedar? Allah Allah. Bu kadar yıl torpakla uğraştığımız yetmedi mi yani şimdi? Vallahi oğlum, kızım koskoca şirketlerin başında olacaklar. Ben gelip hala burada çapa mı sallayacağım? Hiç akıl işi değil yani.
Celil, sen değildin kendi toprağının hayalini kuran. Aha al işte sana toprak. İstediğin gibi ektik. Hem biz bu işi para için değil ki, işe yaramak için yapacağız.
Vallahi canınız ne istiyorsa onu yapın siz. Eker misiniz, biçer misiniz, söker misiniz? Yalnız beni bu işe karıştırmayın Bedar. Zaten benim sağlığım biraz düzelsin. Sıla'yla da konuşacağım. Koysun beni şirketlerin birinin başına. Ben de işime gücüme bakayım değil mi?
Olay da öyle şirketlerin başına geçmek. Sanki çok anlar da bu işlerden. Asma güzel yüzünü Narin. Biz bir Sıla'yla konuşalım. Gereken şeyleri aldıralım. Paçaları bir güzel sıvayalım.
Başımızda bir erkek olmadan nasıl yapacağız ana?
Öyle de bir yaparız ki Narin. Hem bütün gün dırdır dinlememiş oluruz.
Geçmiş olsun ağam.
Meraklanacak bir şey yok. Sağ ol.
Geçmiş olsun ağam.
Sağ olasın.
Ağam geçmiş olsun, bir ihtiyacın var mı?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ağam geçmiş olsun, bir emrin var mı?
Yok, sağ ol. Mehmet, sen biraz içeride bekle. Yukarıda birkaç işim var. Hemen geleceğim.
Tamam ağam.
Boran. Seni çok merak ettim. İyi misin? Akşamdan beri aramadığım yer kalmadı.
İyiyim amca, merak etme. Sen nereden öğrendin olanları?
Sana ulaşamayınca Mahmut'u aradım, o anlattı.
Mahmut'un nerede olduğunu bilmiyorsun sanıyordum amca.
İnan ki bilmiyordum. Sakın aklına yanlış düşünceler uçuşmasın. Emin olabilirsin. Bu işle benim hiçbir ilgim yok. Ayrıca yaşananlara da üzgünüm.
Biliyorum amca. Mahmut'a onları buraya kimin gönderdiğini sordum.
Söyledi mi?
Söylerse çok canımın yanacağını, üzüleceğimi söyledi. Ama bunu yapanın aileden biri olduğunu ima etti. Mahmut içime bir ateş düşürdü amca. Bu soru beynimi kemiriyor. Sana bu soruyu bir kere soracağım amca. Onları buraya babam mı gönderdi?
İnan ki bilmiyorum. Bana bir şey söyleyen de soran da olmadı.
Müsaitsen gelebilir miyim?
Tabii ki. Seni yeniden burada görmek ne kadar güzel Emre. Teşekkür ederim.
Bence artık özürleri ve teşekkürleri bir kenara bırakalım Sıla. Yoksa yolumuza hiç devam edemeyeceğiz.
Haklısın.
Boran'dan haber aldın mı Sıla? Önemli bir şey yokmuş değil mi?
İyiymiş. Korkulacak bir durum yok.
Hadi seninle biraz dertleşelim Sıla. Ne dersin?
Bunlar ne Emre?
Bütün gün internette ve kitapçılarda araştırma yaptım. Töre ve aşiret konularındaki belgeleri okudum. İçinde bulunduğumuz durumu daha iyi anlamaya çalıştım. İşte saatlerce bu kitapları okudum. Okuduğum her öyküde, her araştırmada kanım biraz daha dondu. Durum sandığımdan daha ciddiymiş. Töre adına gözünü kırpmadan babalar kızlarını, kocalar eşlerini öldürmüş. İşin kötüsü toplum da bunu desteklemiş.
Nihayet sana dediklerinin sadece benim korkularımdan ibaret olmadığını anladın Emre. Sana aylarca anlatmaya çalıştığım şey buydu.
Haklıymışsın Sıla. Ama durum şimdi daha da çetrefilli.
Forma da çok yakıştı delikanlı.
Sağ olun hocam.
Bu arada tesadüfün böylesi. Daha bir iki saat önce yine bir başka Mardinli öğrencinin kaydını yaptım.
Duydun mu Mehmet? Daha şimdiden bizim oralardan bir arkadaşın oldu.
Herkes derste ama ben onu sınıfa sokarım.
Ben de başta kararsız kaldım ama artık eminim Emre, bebeğimden vazgeçmeyeceğim.
Ben de böyle bir karar vereceğini biliyordum. Çocukları ne kadar sevdiğini biliyorum.
Evet. Hele bir de insanın kendi çocuğu olunca, biliyor musun, şimdiden rüyalarıma girmeye başladı. Rüyalarımda onu minik güzel bir kız olarak görüyorum. Kız galiba.
Senin kadar güzel bir kız olur inşallah.
İnşallah Emre. Ama bu büyük bir sorumluluk. Bir can dünyaya getiriyorsun ve onu büyütüyorsun. Aslında biraz korkuyorum.
Sakın korkma Sıla. Ben her zaman yanındayım.
Ne kadar iyi bir insansın Emre. Bu durumun senin için ne kadar zor olduğunu farkındayım. Ama sen hala benim yanımdasın. Teşekkür ederim.
Sen buraya geldiğinden beri cehennemi yaşadım ben Sıla. Sensizlik korkusu beni başkalaştırdı. Yıkmak, dökmek, zarar vermek istedim. Sana, kendime, başkalarına. Ama artık daha sağlıklı görebiliyorum her şeyi. İçimdeki aşk beni başka birine dönüştürdü. Tıpkı senin içindeki aşkın sana yaptığı gibi. Ama zamanı gelecek. Her şey durulacak. O zaman daha iyi görebileceğiz. Şunu biliyorum ki sen bana ne yaparsan yap, biz ne yaşarsak yaşayalım senden kopamıyorum. Sana olan hislerim azalmıyor. Sevgi emek ister Sıla. Ben de bu emeği göstermeye hazırım. Her zaman yanında olacağım Sıla. Senin de bebeğinin de.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aranızda özel bir şey var mı?
Aslında ben çok özel bir şey arıyorum. Eşim için.
Sıla Hanım bunu size kurye bıraktı. Yavuz Bey göndermiş.
Teşekkür ederim. Madem onu seviyorsun, tenini ona veriyorsun. Niye beni kurtardın Boran?
Niye beni kurtardın?